Vay manyak kadın ya.
Evet.
Destek birliği ihtiyacım var.
Ne oldu?
Serhat ve adamları eve girip bendeki laptop aldılar. Şu anda peşlerindeyim. Acil durum prosedürünü geçmemiz lazım.
Gerek yok.
Laptop aldılar diyorum. Örgüt ifşa olacak.
Gerek yok dedim. Seni GPS'ten takip edeceğiz. Sen peşlerini bırakma. İvan'ı yolluyorum sana.
Dosyalarda ne var doktor?
Bakıyorum abi. Abicim her şey var ya. Örgütün şeması, hücre evlerinin yerleri, para kaynakları hemen hemen her şey var.
İyi güzel. Hemen polise ulaştırmamız lazım.
Eve gider gitmez yollarım abi. Eğer gidebilirsek tabii.
O kadar zamanımız yok doktor. Rusyalı öğrendiyse ki öğrenmiştir. Hemen boşaltmaya başlamıştır bile hücre evlerini. Çabuk.
Ya buradan hallet. Halledemiyor mu buradan?
Tamam denerim abicim. Polis serverına bağlanmam lazım.
Peşlerinde misin?
Evet.
Araçlarına iyice yaklaş ve telefonunu açık tut.
Aa, lan Katarina peşimizde. Serhat bas kardeşim bas. Bas.
Nasıl basayım dadayla? Görmüyor musun kadının altındaki arabayı? Doktor gönderemedin mi hala dosyaları?
Tamam abicim şimdi gönderiyorum bir saniye. Ne oluyor abicim ya?
Doktor güzel bir şeyler söyle.
Abi bütün dosyalar siliniyor hatta bütün hard disk siliniyor ya.
Doktor bir şey yapsana o zaman.
Abicim yok abicim olmuyor. Yani dışarıdan müdahale var gibi sanki biri virüs atmış gibi. Ulan arkadaş Allah belasını versin ya. Yemin ediyorum Allah belasını versin ya.
Bilgiler için endişelenmene gerek kalmadı.
Nasıl yaptın?
Senin telefonun üzerinden bir numara çektim. Sen peşlerini bırakma. İvan yolda.
Ya hala peşimizde ya.
Yemişim Katarina'sını ya. Bütün operasyon çöpe gidiyor. Abicim hep benim salaktım. Yemin ediyorum hep benim salaktım ya.
Boş ver doktor, boş ver. Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha. Bizim önce şu Katarina'dan kurtulmamız lazım.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız abicim? Çekip sıksanıza şunlara ya.
Dadaylı silah ver.
Yok ben de yaktım, ben bütün mermileri attım ya.
Atın silahlarınızı. Atın silahlarınızı. Atın dedim. Patron. Serhat ve adamları yakaladık. Tamam. Принесите мешки. Всех в машину.